Hayır kardeşim, ben idama karşıyım. İnsanlık dışıdır idam. Çağ dışı yani. Geri kalmış ülkelerde idam olur.
İyi ama karşıyım ya, bu sonuç olarak hani dünyada kalkmış bir şey. Üçüncü sınıf ülkelerin yaptığı şeyi bizim yapmamamız gerekir diye düşünüyorum. Yani biz hukuk devletiysek hukukun e, gerektiği neyse o. Ha, tacizleri bilmem, e, kadına cinayeti bilmem nesi gerek olan yer var mıdır? Vardır ama idam değil ama uygar ülkeleri nasıl uygulanıyorsa öyle uygulanması. İğneyle olur, daha farklı şeyler olur, olabilir.
İdam cezası olması gerekiyor. Kardeşim bakın, haksız yere, tabii ki bu her yere idam cezası olmaz. Suçla orantılı ve gereken yerde idam cezası olması gerekiyor. Masum insanları, tecavüzcülere, teröre batmış olanlara, bunları böyle sabit olan kişileri idam edeceksin kardeşim. Ben şuna karşıyım kardeşim. Atıyor adam yirmi tane otuz tane suç işlemiş. otuz tane elli tane suçu var. Atıyor hapise, üç gün sonra, on gün sonra, bir ay sonra, beş ay sonra neyse çıkıyor. Ondan sonra geziyor ve bizim paramızı götürüp bu hainlere, şerefsizlere devlet yediriyor. Ya bakın devlet diyorum. Bu şimdi yani böyle de bundan yirmi sene, otuz sene, elli sene önce farklı mıydı? Bana göre bu tür insanları toplumda yaşatmayacak. Islah da olmaz. Götür kardeşim ya. Hani niye besliyoruz? Yani şöyle bir ülke olamaz kardeşim. Benim paramı ben çalışacağım, vergi vereceğim. Masum kardeşim orada maden ocağında çalışacak, vergi verecek. Sen de bu adamı atıp içeride besleyeceksin. Neymiş? İnsan hakkı. Ya yok öyle bir insan hakkı ya.
İdam cezası ağır, çok ağır bir şey. Olmasa daha iyi olur. Benim fikrim bu.
E, İdam cezasına gelince idam cezası olmaması lazım. Burası İran değil. Türkiye burası. Gereken ceza verilir. Bizim idamımız da o olabilir yani. Gerektiği gibi cezalar verilebilir yani. İdam eskiden kalma. Yeni, yeni kanunlarımıza göre gereksiz.
İdam cezasına karşıyım yani. Ben düşüncem olarak şahsım. Çünkü biz yine belirttiğim gibi Cumhuriyet'te yaşıyoruz. Biz şeriat kanunundan yaşamıyoruz. Onun için idamın olmaması lazım yani. Ama tabii ki e, idam bazen e, şekline, konumuna göre de değişiyor ama yaşanan bir ülkede yani istemiyoruz idamı.
İdam olmalıdır kesinlikle. Yani bunun da yine detaylarına girmeden idam olmalıdır. Yaşama hakkını birileri alıyorsa insanların, tecavüz gibi, çocuk katili gibi, onun da yaşama hakkı olmamalıdır. İdam olmalıdır.
İdam cezası bu ülkede getirilmelidir. Çünkü e, bazen yani dinimizin de hükümlerine göre e, Katı suçlar var. Katı suçlar. Bu katı suçların yok olması lazım. Yani kadına şiddettir, çocuklara tecavüzdür. Ondan sonra söyleyeyim, e, buna dinimize karşı e, şirk manasında olan konumlar var. Bunların hepsinin men edilmesi lazım yani. Ben devletime de rica ederim yani. Ka- e, benden bir vatandaş olarak sorarsa ben getirilmesini istiyorum.
Olsun. Kesinlikle. Kısasa kısas yani.